Merhaba, iş görüşmesine gelmiştim.
Hoş geldiniz. Maaş beklentiniz nedir?
Asgari.
Maalesef. Ben en az yüz bin lira veriyorum. Özel araç da veriyorum.
Ama ben otobüse alışmıştım.
O zaman sana otobüs alalım. Hakan, yeni personelimiz için hangi hat?
beş yüz T.
Bir tane beş yüz T, iki tane beş yüz T alır mısın, yedek dursun? Ya da dur, evin nerede senin?
Uzakta ya.
Sıkıntı yok. Şirketi senin evinin yanına taşıyorum. Ne mezunusun sen?
Ben yazılım.
Yalnız bizde o departman yok.
E ben gideyim o zaman.
Yok, hayır hayır kesinlikle otur. Alo, hemen bir tane yazılım departmanı açın. Seni de onun başına geçiriyorum. Ee, kız arkadaşım var mı?
Yok.
Banu, sana bir arkadaş göndereceğim, ilgilen onunla.
Ben gideyim.
Hayır hayır gel oğlum, daha dur. Tamam, onu da hallettik. Başka?
Çalışma saatleri?
Bizim şirketimizin katı kuralları var. Mesai saatleri içinde seni çalışırken görmeyeceğim. Çıkarken de işte maillere.
Aa, yalan ya.
Evde. Seni ben gerçekten sevdim.
Severler genelde.
Şirketin yarısını senin üzerine. Hatta seni evlatlık alıyorum. Ben öldükten sonra da bu şirket sana kalacak. Bana baba diyebilirsin.
Baba!
Aslanım benim. Al ne var ne yok. İstiyorsan sat, istiyorsan ne istiyorsan yap. Çalışma boşver. Buradan gelen parayla. Yat aşağı. Hadi çok çalışın hadi. Kalk. Kalk yemeğe gidiyoruz. Kalk. Hadi yemeğe yemeğe. Maaş beklentiniz nedir?
Asgari.
Güvenlik alın bunu buradan. Siz ne yaptınız da asgari istiyorsunuz ya? Çıkar mısınız beyefendi? Evet, ofisime zorla girip asgari ücret istiyor. Bakın arkadaşlar. Gel. Gel.
Gitmeyin.